Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi biz e, Norveç'te uygulamadan bahsetmek istiyorum. Too Good To Go.
Hı hı, Too Good To Go.
Öyle, öyle bir uygulama. Bu uygulamanın amacı restoranlarda böyle gün sonunda kalan ürünleri çöpe atmamak ve insanlara ucuz maliyette vermeyi hedefliyor. İşte uygulamayı açtık, uygulamadan rezerve ettik ve şu an e, belli bir saat var. O belli saatler içerisinde ürünü alacağız, yiyeceğiz.
Genelde genelde restoran kapanışı ya da market kapanışına doğru alabiliyorsunuz.
<laughs> Evet. Öyle biz de şimdi oraya gidiyoruz. Ürünü almaya gidiyoruz. Bizim oğlan da burada.
Bisikletle gidiyoruz.
<laughs> Evet, bisiklette. Aldık bisikletleri. Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım neler çıkacak. Bir de sürpriz oluyor bu kutunun içinde.
Aynen, poşetin içinde oluyor.
Yine bakacağız. Neler çıkacak. Evet. Paketimizi aldık. İçinde neler var bakacağız. Ama bayağı bir şeyler var.
Şu şeyi göstereyim. Too, too good to go.
Evet, şöyle koyalım. Şöyle. Menü. Marketimizde böyle gösterelim. İndirimlerden. Tabii bu en pahalı market Norveç'in. Kasadan alacağız şimdi. Evet. Paketimizi aldık menüden. Gidiyoruz. Şimdi içeceklerimi de aldık. Onların ödemesini yapacağız. Öyle. Evet, şimdi eve geldik ve paketin içindekileri göstereyim size. Yavaş yavaş açalım. Aç. Evet.
Evet. Somon laksı file diyor. Somon e, filesi.
Hmm. Kıyma gibi yapılmış değil mi?
Hı hı, aynen.
Bundan şey yapıyorsun. Arkasına, arkasına da göstermiş.
Zaten yüzde yüzde indirim. Hamburg hamburger.
Taco tarzı ve hamburger yapılabiliyor.
Hı, aynen. Hı.
dört beş dakikada pişiyormuş.
Tamam.
İkinci olarak
Bir de şu işe biraz daha iş.
Hı.
İkincisi de bu ne?
Bu bir tatlı.
Puding.
Oh, tatlı.
Ha.
Adını hatırlamıyorum şimdi de.
Kane karamel bir şey diyor.
Evet.
Arkasında yazıyor.
Tamam.
Tamam. Bu da boller. Boller mı ne?
Pizza bolleri bu.
Pizza boller mi dedi?
Gibi. Evet. Evet.
Yani bundan üç tane. Ha, bu bundan farklı bir tane şey varmış.
Çikolatalı.
Aha. Pizza boller'dan iki, bundan bir tane.
Hı.
Peki bu ne? Spicy color diye bir şeyler yazıyor. Rölük. Ya bu şey meze gibi bir şey.
Hı hı.
Hı hı. Yoğurttan ee, kır, kırmızı soğan, havuç şeylerden yapılmış.
Havuç ve
Yoğurt. Bu ne? Köpöls, köpölse diyor. Bakayım domuz şeysi var mı? Heh, varmış. Domuz şeysi var.
bu, bu da çöp.
Bunu çöpe atıyoruz.
Ve bir ekmeğimiz oldu.
Bir ekmek. Yüzde altmış sekiz.
Hmm.
Oo.
Güzel.
Hı. Güzel.
Böyle.
Güzel.
Evet. Böyle paketlemişler.
Bu sefer bayağı bayağı bir şeyler var kullanabildiğimiz, değil mi?
Hı hı.
Hı?
Bunun olması güzel.
Bu balık çok iyi. Bak daha tarihi var, gördün mü?
İyi o zaman.
Yo, bugün bugün yirmi mi?
Tamam.
Bugün yirmi mi?
Ha?
Bugün kaç?
yirmisi.
E, daha iki gün var.
İyi tamam.
Ee, işte tatlı seni seni bekliyor.
Hemen ben yiyorum. <laughs>
Bu da yemek arasında.
Seni bekliyor. Öyle.
Bir poşet. To go to go. Menü. Hepsinin böyle şeysi oluyor galiba.
Öyle. Arkadaşlar biz To Go'dan yaptığımız alışverişi gösterdik. Ee, bu kadar. Kanalıma abone olmayı, <laughs> kapanı
Beğenmeyi unutmayın.
beğenmeyi. Hoşçakalın.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi biz To Go'dan bahsettik. Bitirdik böyle. İki defa alışveriş yaptık. Bir tanesini unutmuştuk göstermeyi. Şimdi ikinin menüdekini gösterme fırsatımız oldu.
Hı hı.
Bu şekilde biz bir e, aldık belli bir fiyata. İçinden bu kadar ürünler çıktı. Güzel bir alışveriş oluyor. <laughs> Evet.
Evet, ucuza.
Öyle. Ee, ne diyecektim başka?
Takipte kalın. Daha güzel videolar gelecek. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.